Herkese merhabalar. Ben klinik nöropsikolog Beste Baytimur. Bugün bu sunumda sizlere Kaizen Nöropsikoloji'nin Yüksek Lisans Atölyesi etkinliğini tanıtıyor olacağım. Biz bu Yüksek Lisans Atölyesi'ni nörobilim, bilişsel psikoloji ve nöropsikoloji alanlarında yüksek lisansa başvuran lisans öğrencileri ve yeni mezunlar için açıyoruz. An itibariyle bugün Şubat'tayız ve 2025 yılındayız. 9 tane yüksek lisans atölyesi yaptık. Her birinde de 30 kişilik kontenjanımız vardı. Yani 200'den fazla öğrenciyle aslında atölyelerimizi gerçekleştirdik ve bu zamana kadar hep çok olumlu yorumlar aldık. Hep öğrencilere gerçekten faydalı olduğuna dair geri bildirimler aldık. Bu sebeple de atölyemizi sürekli olarak, düzenli olarak açmaya devam ediyoruz. Bu sunumda sizlere atölyeyi detaylıca anlatıyor olacağım. Şimdi öncelikle neden yüksek lisans atölyesi? Çünkü şunu biliyoruz, bizzat yaşadık, deneyimledik. Mezun olduktan sonra lisanstan, tamam mezun oldum, okulumu okudum, bitirdim, okey. Şimdi ne yapacağım sorusunu sormak bazen çok stresli olabiliyor. Çünkü uzmanlaşmanız gerekiyor, artık uygulamalı bir eğitim almanız gerekiyor. Bunu hangi alanda yapacaksınız? O alanı seçtikten sonra hangi ülkede yapacaksınız? Kendi ülkenizde mi yoksa yurt dışında bir deneyim mi istiyorsunuz? Belki ülkeyi seçtiniz, tamam ama işte nasıl bir yerde çalışmak istiyorum ben? Sonrasında araştırma mı yapmaya devam etmek istiyorum? Belki doktora sürecine mi devam etmek istiyorum? Yoksa gerçekten acaba klinikte veya alanda mı çalışmalarımı devam ettirmek istiyorum? Gibi gibi aslında bir sürü soru işaretiyle daha baş başa kaldığınız bir dönem oluyor mezuniyet sonrası dönem. Ve bu süreçteki bu yüksek lisans başvurusu dönemi gerçekten stresli olabiliyor. Biz de bunu bizzat deneyimledik kendimizde. Özellikle de çok yaygın, böyle çok rahat kaynak bulabileceğiniz, bir sürü insana çevrenizdeki sorabileceğiniz, danışabileceğiniz bir alan değilse ve daha niş bir alansa ya da ülkemizde daha böyle bakir kalmış bir alansa, ki nöropsikoloji maalesef böyle bir alan şu anda, daha da zorlaşıyor. Çünkü kaynak bulmak gerçekten zor oluyor. Kime sorsam bu alanda gerçekten bu süreçten geçmiş deneyimlerini benimle paylaşabilecek kim var diye böyle LinkedIn'den, sosyal medyadan insanları bulmaya çalışıyoruz sürekli. Biz de böyle çok soru aldık. Adımızın başında nöropsikolog ünvanı olduğundan.
Çok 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 soru aldık ve böyle bir talep olduğunu fark ettik. Dolayısıyla aslında böyle bir atölye yapmaya karar verdik. Tabii ki bu konuda eğitim danışmanlık şirketleri de var. Tabii ki onlardan da faydalanılabilir. Bu şirketler genellikle bireysel olarak sizin için başvuru süreçlerinde her şeyi araştırıp A'dan Z'ye her şeyi yapan şirketler. Ama bunların da yüksek ücretleri sebebiyle bazen gerçekten tercih etmek zor olabiliyor. Böyle bir profesyonel destek almayı tercih etmeyebiliyorlar öğrenciler. Dolayısıyla biz biraz daha aslında uygun fiyatlı, daha öğrenciye uygun ve böyle soruların cevap bulacağı, deneyimlerin, bilgi birikimlerinin paylaşılacağı bir atölye düzenlemeye karar verdik. Peki biz bu yüksek lisans atölyesinde neler konuşuyoruz, neler yapıyoruz, neler paylaşıyoruz? Şimdi öncelikle birlikte bir 3 saat geçiriyoruz öğrencilerle. Bu 3 saatin birinci saatinde yurt dışında başvuru sürecine dair bir sunum gerçekleştiriyoruz. İkinci saatinde yurt içindeki başvuru sürecine dair bir sunum gerçekleştiriyoruz. Ve son olarak üçüncü saatinde de bir saatlik bir soru cevap oturumu yapıyoruz ve bu soru cevap oturumu esnasında öğrencilerin bize sordukları soruları mümkün olduğunca hem kendi deneyimlerimizi paylaşarak hem okuduğumuz, öğrendiğimiz, bildiğimiz konuları paylaşarak geçirmeye çalışıyoruz. Bu 3 saatimizin dışında bir de öğrencilerin cebine kalacak dokümanlar hazırladık biz, içerikler hazırladık. Bunları da Drive linki olarak kendileriyle paylaşıyoruz. Bu dokümanlar neler? Mesela motivasyon mektubu hazırlarken nelere dikkat etmelisiniz? CV hazırlarken nelere dikkat etmelisiniz? Dil sınavları neler? Burs seçenekleri neler? Bunlara dair dokümanlar. Kendi o dönem başvuru yaparken ki yazdığımız ve kabul aldığımız motivasyon mektuplarımız. Kendi o dönemki yine başvuru yaparken ki kullandığımız ve kabul aldığımız CV'lerimiz. Yani bu kendimize ait dokümanları da tabii ki paylaşıyoruz. Bunun dışında bir de nöropsikoloji alanında kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Buna dair önerileri sunduğumuz bir doküman paylaşıyoruz. Tüm bu içeriklerin yanı sıra bir de bu atölyeyi takiben bir hafta içerisinde kendi yazdığınız motivasyon mektubunuzu eğer bizimle paylaşırsanız da ona da geri bildirimlerimizi veriyor oluyoruz birebir de kişilere. Dolayısıyla böyle aslında mümkün olduğunca dolu dolu bir atölye içeriği planladık. Şimdi atölyemizle ilgili sık sorulan soruları derledik. Onları burada cevaplamak istiyorum. Ben yüksek lisansa başvurmayacağım, doktoraya başvuracağım. Yine de atölyeniz işime yarar mı sorusu çok geliyor.
Tabii ki işinize yarayacak kısımları olur. Çünkü yüksek lisans başvuru süreciyle doktora başvuru sürecinde ortak olan konular var. Mesela yine bir motivasyon mektubu hazırlamanız gerekebilir. Yine akademik bir CV hazırlamanız gerekebilir. Yine referans almanız gerekebilir gibi gibi ortak konularda tabii ki de faydalı olabilir. Fakat biz yine de şunun altını çiziyoruz ve mutlaka söylüyoruz, yanlış bir anlaşılmaya mahal vermemek adına. Özellikle bizim hazırladığımız içerikler ve anlattığımız konular yüksek lisans başvurusu süreciyle alakalı. Ben buna rağmen yine de dinlemek istiyorum diyen tabii ki kişiler başvurmakta ya da kayıt olmakta özgürler. Ama biz bunun altını yine de çizmek istiyoruz. Yine bu bölümlere değil, ben psikolojinin başka alanlarında başvurular yapacağım. Atölyeniz işime yarar mı diyen öğrenciler olabiliyor. Burada da yine aslında çok benzer bir cevap veriyoruz. Bu başvuru süreçlerinde yine ortak olan konularda, örneğin ben motivasyon mektubu hazırlarken nelere dikkat etmeliyim? İçerikleri tabii ki herhangi bir yüksek lisans bölümüne başvururken kullanabileceğiniz içerikler ve faydalı olabilecek bilgiler. Ama bizim yine altını çiziyorum, atölyemiz genel olarak özellikle nöropsikoloji, bilişsel psikoloji ve nörobilim alanlarında başvuru yapacak olan öğrencilere yönelik. Bunun da en önemli sebebi bizim kendi deneyimlerimiz bu bölümlerle olduğu için. Yani biz nöropsikoloji alanında yüksek lisansımızı tamamladık. Dolayısıyla aslında deneyimlerimizi paylaşırken de özellikle bu alanla ilgili deneyimlerimizi paylaşabiliyoruz. Daha rahat ve doğru bir şekilde. O sebeple öncelikle içeriğin bunun etrafında döndüğünü, bunun etrafında çerçevelendiğini ben belirtiyorum. Fakat siz yine de hayır benim de işime yarayacak bilgiler vardır eminim ki diyorsanız da yine söylüyorum ki her zaman kapımız açık. Şimdi şöyle bir soru olabiliyor. Neden direkt okul listesi vermiyorsunuz? Bazen hani dediğim gibi başlarda eğitim danışmanlığı hizmeti veren kurumlar, profesyoneller spesifik olarak okulları da sizin için seçip, sizin için başvuruları bile tamamlayıp böyle daha bireyselleştirilmiş bir hizmet sunabiliyorlar. Ama biz kesinlikle böyle bir şey yapmıyoruz. Bunun için hem etik sebeplerimiz var. Yani biz sizin adınıza bir okul kararı veremeyiz. Sizin kendi başvuracağınız okulları kendiniz seçmeniz gerekiyor. Biz bireysel bir hizmet vermediğimiz için hani 30 kişilik kontenjanı olan bir atölye sunduğumuz için bir okula yönlendirmeyi, 2-3 okula yönlendirmeyi doğru bulmuyoruz. Çünkü herkes için farklı bir kapı daha doğru, daha uygun bir kapı olacaktır. Herkesin kariyer hedefi farklı, herkesin istekleri farklı. Dolayısıyla biz bunu çok uygun bulmuyoruz. Ben şöyle diyorum, bazen öğrenciler bana kızıyorlar. Lütfen kızmayın ama bence bu süreçteki bu araştırmayı kendiniz yapmanız zaten çok kıymetli. Çünkü yüksek lisans demek aslında artık akademiye adım atıyorsunuz demek. Araştırmanız gerek. Kendi beğendiğiniz, kendi kariyer yolunuzu kendinizin çizmesi bana daha uygun, daha doğru geliyor. O yüzden biz böyle bir yere yönlendirme yapmak ya da bir okul listesi vermek spesifik olarak bu tarz şeyleri çok böyle bir atölyede doğru bulmuyoruz. Yani böyle bir beklentiniz varsa bizim atölyemizde böyle bir şey olmadığının da altını çizmek isteriz. Staj çok fazla soruluyor. Yani bu alanda ilerlemek isteyen öğrencilere staj imkanı sunuyor musunuz Kaizen Nöropsikoloji olarak sorusu çok sık geliyor. Belki bu direkt olarak atölyeyle ilgili bir soru değil ama yine de çok sık aldığımız bir soru olduğu için cevaplamak istiyorum. Evet, bizim bir staj imkanımız oluyor ama bu bir klinik stajı değil. Yani bizim fiziksel bir merkezimiz yok. Bütün hizmetlerimizi tamamen online olarak gerçekleştiriyoruz. O yüzden biz kişilere hani gelin klinikte bizi gözlemleyin gibi bir hizmet şu anda sunmuyoruz Kaizen Nöropsikoloji'de. Bizim sunduğumuz staj imkanı içerik stajı oluyor. Yani araştırmalar okuyorsunuz, güncel araştırmaları ve bunlar üzerine blog yazıları yazabiliyorsunuz. Böyle bir stajla ben ilgileniyorum diyorsanız bizim web sitemizi her zaman takip edebilirsiniz. Buralardan zaten staj duyurularını paylaşıyor oluyoruz. Son soru, Kaizen Nöropsikoloji öğrencilere bu alanda kendini geliştirmek isteyen kişilere farklı etkinlikler, eğitimler sunuyor mu? Evet, sunuyoruz. Bizim bir Udemy eğitimimiz var. Yani özellikle öğrenciler için yaptığımız hizmetlerden bir tanesi bu. Temel klinik nöropsikoloji eğitimi. Burada nöropsikolojinin temel konularını, yani klinik nöropsikolojinin temel konularını anlattığımız bir eğitim. Udemy'den aratıp bakabilirsiniz ya da bizim web sitemizde de yine bunun linkleri mevcut. Buradan da bakabilirsiniz. Bunun dışında ücretsiz yaptığımız da birçok eğitim, etkinlik oluyor. Lütfen bizi sosyal medyadan takip edin. Çünkü çok sık aslında bu tarz etkinlikleri yapmaya gayret ediyoruz. Hem kendimizin bazen anlattığı konular olabiliyor, hem uzmanları davet ediyoruz. Onlar kendi alanlarında bizden daha iyi bildikleri, daha uzman oldukları alanlar varsa o alanlarda konuşmak için onlardan bu ricayı ediyoruz. Onlar da sağ olsunlar kırmıyorlar, geliyorlar bize Etkinliğimize katılan kişilere sunumlarını gerçekleştiriyorlar. Bu sunumları eğer hocamız da kabul ederse, izin verirse YouTube'da da yayınlamaya çalışıyoruz. Yani isterseniz etkinliği kaçırırsanız, eğitimi kaçırırsanız YouTube'dan da dönüp tekrardan bu sunumları izleyebiliyorsunuz. Tabii ki bu ücretsiz etkinlikleri ve eğitimleri de takip etmek için sosyal medyadan bizi her zaman takip edebilirsiniz. YouTube kanalımızı da yine takip edebilirsiniz. Evet, bugün sizleri çok sıkmadan size aslında bizim yüksek lisans atölyemizi anlatmak istedim. Umuyorum ki herkes için faydalı olacaktır. Yüksek lisans atölyesi duyurularını takip etmek isterseniz web sitemizde her zaman zaten güncel duyurularımız bölümünde mevcut. Bize her zaman mail atabilirsiniz. Mail adresimiz şu anda ekranda görebilirsiniz. Sorularınızı sormak isterseniz veya yine ekranda olan numaralardan WhatsApp'tan bize ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz, iletebilirsiniz. Bunun dışındaki tüm etkinliklerimizi, eğitimlerimizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızdan tüm hepsini takip etmeniz mümkün. YouTube'dan da bize abone olursanız ve videolarımızı takip ederseniz hem biz çok memnun oluruz çünkü daha fazla kişiye ulaşma imkanı buluruz. Hem de sizler de eğer nöropsikoloji ile ilgili içerikleri merak ediyorsanız, bununla ilgili videolar, özellikle demans konusuyla ilgili bilgilendirmeler almak istiyorsanız YouTube bunun için harika bir yer. Bize abone olursanız, videoları beğenirseniz çok çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.